Hayri'nin saçmalıkları. Dın dın. Merhaba arkadaşlar, bozuk kamerayı ayarlamaktan ikinci denememi <laughs> yapıyorum. Size de aktarmak istedim. Yani bozuk kamera değil de kamera birazcık sağa doğru, bu tarafa doğru çekiyor. Yoksa ben normalde böyle, yani bu orta olması için bana göre böyle olması gerekiyor ama ben böyle yapıyorum. Arkadaşlar bugün yanımıza Hayri ile Akın'ı aldık. Merhabalar. Merhabalar. Hayri'nin saçmalıkları şova katılmak için başvuru yapmış. <laughs> Hadi başlıyoruz. İzleyiciler bu sefer burada olmalı. Ha, burada mısınız? Burada mısınız? Havuzda mısınız? Hayır değilsiniz. Ha, buradasınız. Merhabalar arkadaşlar. Lütfen şu kopur malzemeleri getir. Bu ne? Bir Mahmut. Sen bir Mahmutsan seni yiyelim. Ha! Konuşan bitki. Bak, konuş, yine hızlandırılmış versiyon yapmak istemiyorum. Konuş. Ben seninle konuşmak istiyorum. Ya konuşmak istemiyoruz. Akın yardım et. Akın yardım et. Bu bizim tutsağımız. Alan bizim tutsağımız olur. Hey Allah. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi bilgisayarımda YouTube Studio'yu kurdum. Abonelerden sadece 3 tane kişiyi görüyorum. Şöyle bir ayar var. Eğer benim size abone olduğumu görmek istiyorsanız şöyle bir ayar var. Şimdi şurada hani kanalınız yoksa bile profilinize tıkladıktan sonra bir tane şey kalem çıkıyor. Ona tıklayıp aboneliklerin görmesine izin verme diye bir şey açık. İzin verme diye bir şey açık. Her de işte izin vermedi, izin verme miydi? Onu kapatın. Öyle ben sizi görebileceğim eğer istiyorsanız. Herkesin görmesini istiyorsanız. Sadece ben değil, herkes görüyor. Haydi! Bitkileri çivilemek 3 saat sürdü arkadaşlar. Düşünüyorum. Aa! Surat atan fil! Akın bak! Yerde surat atan filin portresi var. Ya da surat atan fil mi geliyor? Aa!
Eyvah! Hayır, kaç Hayri! Merhaba surat atan fil, ben de surat atabilir miyim? Atamazsın oğlum. Nedenmiş? Çünkü sen bir ineksin. Ey Allah'ım yarabbim. Baksanıza hiçbir şey bilmiyormuş bu surat atan fil. Bana inek diyor. Aa! Konuşan bitki. Merhaba Hayri. Hayri, beraber zıplayalım mı? Evet. Ha, bir dakika, bölümün adını söylemeyi unuttum. Hayri'nin Saçmalıkları 2. İkinci bölüm. Bitkiler. Tabii bunları yazmıyorum. Bölümün içinde şey yapıyorsunuz.
Hadi bitkiler dansı yapalım. 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Hop diri hop diri hop hop. Hayri Paşa geç içeriden konuşan bitkilerin kralı Hayri
Paşa geç içeriden. Konuşan
giremez. Biz askeriz. Akın <clears throat> ya da böyle yapayım. Akını görürsünüz. Biz askeriz. Akın giremez. Akın giremez. Akın giremez. Akın giremez. Akın
giremez. Akın fırlatırız. Akın fırlatırız. Akın fırlatırız. Akın bizi döver. Akın bizi döver. Hayri gelir. Ona tekme atar. Akın uzaya uçar. Hayri'nin saçmalıkları. Dıdın. Evet arkadaşlar, Hayri'nin saçmalıkları videomuzun sonuna geldik. Eğer daha fazla Hayri'nin saçmalıklarının üçüncüsünü de izliyorsanız videomu beğen, like at ve paylaş. Yani videoyu beğenin, like'ınızı atın ve Bir ay içinde 56 olamazsak sinir bozucu abone ol videosu. 3 tane geliyor. Bay bay. Ya alienlar, siz de bir bırakın beni ama ya. Bu ne? Her videonun sonunda biz seni çekeceğiz. Bize muz ver. Bıktım. Aa, sırrımız açıklandı. Bunlar minyonmuş. Tamam, al, al size bir kilo muz. Bir daha gelmeyin. Bay bay. İlk defa rahat çıktık. Videomuzu kapatıyoruz. Hadi.